Benim anneannemle annem tabii ki elektriğin olmadığı yıllarda gezmeye giderlermiş. Tabii ben bunu annemden dinledim. O zamanlar gece gezmesi çok varmış. Elektrik yok diyor annem. Birbirimize ne anlatacağız sırf annemle ikimiz. Ve komşuluk ilişkileri çok güzelmiş. Herkesin bir komşu kapısı varmış. Girebileceği birbirine teklifsizce. Şimdiki gibi değil. Gayet hiç hani zaten telefon yok, bir şey yok. Seslenip ipini çekip girebileceği evler varmış. Ve bunlar gece gezmelerini çok yoğun yaşarlarmış. Sonra bunlar bir gece giderlermiş. Gittiklerinde sadece ikram olarak bir Türk kahvesi ve bir şeker verilirmiş. Çıktıklarında annem diyor bir komşuları hep dermiş ki anneanneme, Refiye yenge, Refiye yenge, bir tane fincan kahve az geldi. Keşke bir tencere olsaydı. Evde bir tencere içelim. Yani o kadar her şey kısıtlıymış herhalde. Tabii bunlar daha sonra annemlerin zamanına geldiğinde gün tutma şeklinde gelmiş. Yani aylık gün. Fakat annem onları yapmadı. Gerek imkansızlıklar, gerek bizim büyütülmemiz, anneannemizin yanımızda olması, yaşlı olması herhalde bunlar için bir etkendi. Fakat şöyle benim onunla gezmemi anlatırsak çocukluğumdan beri Beyhan Güremen bizim çok yakın, benim cici anne dediğim kişi ve bizim çok yakın bir aile ahbabımız, akraba gibi diyeyim. Ona çok sık gittiğimizi hatırlarım. Tabii o zaman kahveler falan yok. Çay, normal çay içerdik. O çok güzel anne kurabiyeleri yapardı. Tatlı diliyle çok ağırlardı. O bize çok sık gelirdi. Ayrıca kendi memleketinden, yani biz Arnavut göçmeniyiz. Oradaki arkadaşlıkları, yani nineler gelmiş ama kızlarıyla annem arkadaş olmuş. Hatta bir röportajı da var onlarla. Onlarla çok sık gelip giderdi. Hani öyle özel bir gün olayı yoktu. Ama benim dayımın hanımı Macide yengemin vardı. Şimdi ben sıramı Fatma'ya bırakayım. Biraz Fatma anlatsın. Çünkü bence esas güncü Macide yengemdi. Değil mi Fatma?
Evet, evet, evet.
Evet.
Her ayın 10'u annemin günüydü. Yani burada herkesin bir günü vardı. Genelde çakıştırmazlardı. Her ayın 10'u biz onu dört gözle beklerdik. Çünkü niye? Pasta, börek, çeşitli ikramlar çok fazlaydı.
Tabii.
Biz özellikle günlere onu yemek için giderdik.
Tabii. Ama yengem de çok marifetlidir.
Yani evet, annem de hakikaten her gününde gazozlu kremalı pasta, Kaya kurabiyesi ve mayalı kıymalı poğaçası meşhurdu.
Tabii.
Yani onu biz yapsın diye dört gözle beklerdik. Amonyaklı pasta. O zamanın günlerinde çok meşhurdu. Yani kremalı pasta olmadan olmazdı. Hatta şöyle bir anımı anlatayım. Kadir Usta'nın şu anda yurt olan yer yıkıldı. Biga konaklarının arka tarafında oturuyorduk biz. Bayırbaşılı Müzeyyen ablanın günüydü. Ona gidecektik. Annem beni giydirdi, hazırladı.
Pardon Fatma, Bayırbaşılı Müzeyyen abla dediğin şu anda Meydan Eczanesi Aydan Hanım'ın annesi.
Ha, herhalde. Yani tam ben sonra kısmını bilmiyorum.
Evet, evet. O. Hı hı.
Ona gideceğiz. Annem beni giydirdi. Kapının önünde bekliyorum. Beyaz örme bir pantolon. Gezmelikti o. Üzerinde sarı bir jilem var. İçinde beyaz boğazlı kazan giyinmişim, süslenmişim. Kapının önünde bekliyorum. Annem de giyinecek, birlikte çıkacağız. Ama işte ben de böyle bir elime sopa almışım. Böyle işte şöyle etrafı çiziyorum, ediyorum, bir şeyler yapıyorum. Paçama bir iki damla çamur sıçramış ama ben farkında değilim. Tabii annem çıktı. Aa dedi, ne oldu bu senin paçalarına dedi. Hayır dedi, gelemezsin dedi. Ama ben nasıl feryat figan, anne ille geleceğim ille, hayır dedim. Çabuk eve dedim. Doğru eve. Neyse ben eve girdim, annem çıktı gidiyor. Tabii ben durur muyum? Annem önde, ben arkada. Ama annemin haberi yok. Annem gidiyor, ben gidiyorum. Arkasından ama sırf arkadan. Neyse öyle gittik. Tam merdivenli bayırın başladığı yerde onun evi zaten yanında. Oraya gittik. Gene ben arkasındayım. Annem de demek ki hiç sezdirmemişim. Yani kapıyı çalıp zili açıldıktan sonra kendimi göstereceğim. Çünkü geri dönme riskim var. Kapı çalındı, açıldı. Tabii anne ben de geldim deyince artık o saatten sonra beni de geri döndüremedi. Girdik. Günler çoktu o zaman. Gönül'ün dediği gibi herkesin kapısının üstünde ipi, anahtarı dururdu. Necla ablanın mesela buzlu cam kapısıydı.
Evet, evet,
İttirirdik biz. Necla abla deriz, dalarız.
evet,
İşte kasap Şabanların Zekiye abla vardı.
evet. Sevim teyzem.
Hele benim en çok yani çocukluğumda Hacı Baba tekkesi mi dersiniz, artık ne dersiniz, uğrak yeri mi dersiniz, komşu anne, hakim karısı, komşu hakim nine, lakabı oydu. Kadının ben, yani hakim karısı da çok denirdi ona.
Hakim Nine, Hakim Nine, lakap oydu. Evet.
Adını ben yıllar yıllar sonra, öldükten çok sonra öğrendim ki Gülsüm'müş. Çünkü kocası onun hakimmiş.
Ceza hakimiymiş.
Evet, hakimliği yaptığı için.
Eski ceza hakimlerinden Mısır'dan gelme bir beyaz Arapmış onlar.
Tabii. Evet, yani ben tabii hakim babayı tanımıyorum.
Evet, evet. Hakim baba.
Ama ben komşu annenin evi herkesin uğrak noktasıydı. Yani yaşlı tek başına gece gündüz ama.
Çocuğu olmadığı için Fatma bence. Çocuğu yok ya. Yaşlı.
Çat kapı. 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika, 20 dakika.
Bizim annelerimiz de tutuyordu.
Yani işini bitiren orada alır. Mesela kim gelir? Şazmet abla.
O banko.
Hayriye abla, Fevzi Aga'nın. Köpük Emine abla. Kadir Emine'si. Kız Nazmiye abla. Necla abla, Kasap Şabanların Zekiye abla, Asiye yenge, Pirinççi Emine abla, kahvecilerin Hatice abla, Emine abla.
Evet. Şimdi bu dediği, Fatma'nın dedikleri tamamıyla Kavaklık'ta kahvelerin olduğu yol var ya, oranın yerlileri, yerli mahallesi.
Evet şey. Tabii tabii. Aynen. Çok yani.
Mesela hocalar.
Evet onlar.
Hocalar dedin mi Asiye yenge ve Necla teyze.
Tabii. Necla teyze. Yani tabii.
Onlar demirbaştılar. Ayrıca onların kocalarında da ne bileyim önceden o kadar kaç göç yoktu. Ya da abi gibi mi görüyor?
Yoktu yoktu. Yoktu.
Annem gittiğinde Hafız amca en baş muhabbetçiydi zaten.
Tabii tabii çok.
Hemen Asiye yengenin yanına oturur.
<laughs>
Şöyle de kısar omuzlarını. Kık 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 gülerek gülerek çok sohbet ederdi.
Alçak boylu evet.
Cemal amca biraz daha fevriydi.
Ama o terziydi.
Hani terziydi.
Çalışıyordu sürekli adam. O da
Ama ara ara o da. Hani evde bulundukça gayet muhabbetlere.
Hafız abi hafız olduğu için yani beş vakit namaz haricinde evde olduğu için de daha fazla evdeydi.
Evet.
Ama Cemal Aga sabah namazında gider, yatsıda evine gelir.
Evet. Tabii tabii. Tabii terzi.
Yani onları siz de bilirsiniz.
Evet.
Cemal Aga'yı.
Ben Hafız abiyi tanıyorum.
Bilirsiniz.
Elmacılar Sokağı'nda, pazar yerinde orada.
Bilirsiniz.
Yani bizim şeyimiz hep oynamakla geçti.
Onların evet.
Yani sokakta çok oynardık. Komşular gelir. Mesela Necla ablaya gittiğimiz zaman onun böyle maşingası vardı arka odada.
Kuyu vardı girişte.
Üzerinde, evet, evin içinde kuyu vardı.
Girişte kuyu. Evin içinde kuyu vardı Hakan.
Bildiğin salonda böyle.
Bildiğin yani salonda.
Sokak kapıdan giriyorsun salon, ortada bir masa, arkada bahçe kapısı, kapının orada tulumbayla birlikte kuyusu vardı.
Evet. Kızları vardı Neriman Keriman.
Evet.
Asiye yengenin de Sema ve Kaniye diye kızları vardı.
Evet.
Tabii onların anıları. Kaniye ablam espritüel bir insandı.
Çok fazla.
Ondan sonra onlarla olan anılarımız, gülmelerimiz. Yani biz ne bileyim o zamanların tadı farklıydı.
Çok.
Sanki akraba gibi mi desem sana küsülmezdi.
Tabii. Yok yok öyle bir şey yok.
Sevim teyzem gayet şu anda kalan zaten mahallemizde, o mahallemizde kalan sadece Sevim teyzem.
Yani tabii. Evet.
Annem tabii o artık benle yaşıyor ve Macide yengem.
Başka? Evet yok.
Bir de fırıncılar. Onları nasıl unuturuz?
Ha evet. Evet Şerife abla.
Evet. Kahve falları.
Nermin abla.
Çok. Hikmet ablam.
Hikmet İmren.
Onlar bir sürü kız.
Sonra karşı tarafta şeyler vardı.
Sacide.
Sacide abla.
Tabii, tabii, tabii.
Şipşak Recep'in Sacide abla.
Ormancı Recep derlerdi onlara.
Evet.
Hani şimdi Elif teyzen var ya, onun bir sürü kızlar.
Ha?
Evet.
Yusuf gelirse bize anlatacak.
Şimdi ben bir şey sormak istiyorum. Ben kendi çocukluğumda gözlemlediğim kadarıyla gittiğim annemle günlerde çok fazla yiyecek içecek oluyordu.
Evet, evet.
Bir de çok fazla para toplanıyordu.
<laughs> Evet.
Bu sizin genç kızlığınızda, çocukluğunuzda da bu kadar güncülükte para var mıydı?
Yoktu.
Bu
Yok yok.
Var mıydı?
Art.
sonradan mı geliş?
Biz yaparken vardı.
Bak, Vildan varmış. O bir adım ileriymiş. Dur bakalım.
Yani biz de arkadaşlarla kızken yapıyorduk ve gene
Biz hiç paralı yok. Evet.
Evet.
aynı o şekilde para da topluyorduk.
Evet.
Hmm.
Şöyle.
Ama çok değil yani bir altın parası.
Ama bir altın deme, benim ilk yaptığım lise yıllarındaki bir paralı günüm şu boynumdaki zinciri, ince zinciri onunla almıştım.
İşte o zaman yapıyorduk. Yani topluyorduk ama gönül.
Şu zinciri.
Bizde yoktu.
Gün paramla, bak hala daha takıyorum onu.
Bak.
Gün param üstüne de tabii annem biraz ekledi. O zaman bak bir kere yaptık ama lise yıllarında bir sefer oldu.
Evet.
Ondan sonra Bir daha yapılmamıştı.
Şimdi biz Liseye gitmediğim için Hakan'cığım ben arkadaşlarla biz sürekli her gün gibi birinin evinde toplanıyorduk.
Tabii. Kesinlikle.
Çok güzeldi tabii o yıllar. Ben yani o yıllara gerçekten dönmeyi çok isterim. Ama o günler geldi geçti. Tabii okuyan arkadaşlarımız da oldu.
Siz Vildan hani çaylar, kahveler,
Tabii çay,
Çok.
sigara partileri herhalde.
kahve, evet kahve çok fazla değildi Gönül.
He.
Fakat çay tabii sigara.
Tabii.
Artık evler duman dumana yani göz gözü görmüyor o derece.
İkram.
Tabii.
Çünkü 10-15 kişi bütün arkadaş mahallede. Çok güzeldi.
İsterseniz siz de bizim mahallemiz Savaklı.
Hatta bizim mahallemizde evet bizim mahalle
Sizin mahalleniz?
Tabii.
Ayazma.
Evet.
Ve Ayazma'da Soner'imiz vardı rahmetli oldu. Onu zaten Biga'da tanımayan yok. Biz nereye gitsek o da gelirdi bizle beraber. Öyle değil mi Ayşe abla? Biz Ayşe ablayla beraber çok kızlığımız beraber geçti.
Aynen aynen. Soner benim komşumdu tabii ki.
Nereye gitsek o da gelirdi. Tabii o günler çok güzel günlerdi. Geldi geçti. Ama senin sorduğun gibi hazırlıklar gene yapılıyordu.
İyi ki de yaşamışsınız. Evet.
Çok çeşit olmasa da. Para da toplanıyordu.
Vildan abla, bu sigara içme dediğin olay nasıl oluyordu yani? Kadınlar toplanıyordu, genç kızlar bir evde.
Kızlar, genç kızlar.
Çay demleniyor, pasta börek yapılır.
Genç kızlar, şimdi bak Hakan'cığım çay ikram ediliyor, kahve her şey ikram ediliyor. O da bir sigara da ikram ediliyordu o zamanki.
Kültür de o.
Hmm.
Yani muhakkak o sigara oluyor, herkese ikram ediliyordu.
Kültür. Tabii.
İçen o sigaradan alıyordu.
Böyle yeşil renkli gondollar vardı.
Ev sahibi ikram ediyordu. Hı, aynen öyle.
Hatırlıyor musun Cam?
Evet.
Şimdi yeni moda oldu. Ortada içinde her çeşit.
Evet, aynen öyle. Hani herkes sigarasını götürmüyordu.
Marlboro o zaman
Hı.
Tabii tabii.
var mıydı? Vardı ama ya
Parlament
Vardı, vardı,
Marlboro.
içiyordum ben.
Bahar, Birinci, Samsun, kutularda gelinci.
vardı. Yani onlar böyle sıralanırdı tepsiye
Bafra
Tabii
ikram edilirdi
birinci.
ha Bafra.
bir yani şey çay veya bir hazırlık gibi kimse sigarasını götürmezdi.
Tabii. Aynen.
O ikram edilen sigaralardan alır
Hmm.
Tabii.
içerdik. Tabii hepimiz de aynı anda sigarayı yakınca göz gözü görmüyordu.
Yani
15 kişi falan oluyordu.
evet evet.
Biz mahallece çok hani böyle ne bileyim arkadaşlar arasında çok iyiydik. Birbirimize çok gider gelirdik.
Komşuluğunuz da aynı şekilde.
Komşuluğumuz da öyle. Hani
Tabii.
Aynen aynen.
annenin dediği gibi kapı ip durur zaten bizim düz ayak evimiz kapı ipi çeken aa burada Vildan'da misafir varmış diyen girerdi yani.
Tabii.
Hani dışarıdan da çok gelenimiz olurdu.
Terliği gören giderdi yani.
Yani
Teklik yoktu.
Evet.
akrabadan öteydi komşular. Şimdi tabii öyle bir şey kalmadı. Hani apartmanda kimse kimseyi tanımıyor.
Kalmadı. Ne yazık ki kalmadı. Tabii.
Maalesef öyle.
Gerçekten öyle yani güzeldi.
Bazı bu gelenekler nasıl bitti mesela sigara geleneği? Eskiden masada sigara bulunuyormuş. Ben kendi çocukluğumda hiç hatırlamıyorum.
Evet.
Annemle güne gittiğim
Evet.
İşte beni o evet o çok 30 yıl önceden bahsediyor.
15 yıl önce de hiç hatırlamıyorum.
Ben daha bile fazla yani.
Sen
Benim genç kızlığım.
Acaba
Hakan şöyle olabilir, herkes paket kullanmaya başlamış
evet ben de onu
Hı hı,
Hmm.
olabilir.
diyecektim. Evet.
aynen evet aynen öyle.
Çünkü sigaranın kalitesi artmaya
Bir daha o ikram bitti.
Mesela biz gezmeye giderken ben sigara götürmüyordum çünkü orada ikram vardı.
başladı. Mesela önceden babam birinci içerdi ya da sarma tütün
Var, nasıl olsa var.
Tabii.
içerdi. Takımla içerdi.
Sen bana paketten ikram ediyordun. Hiç gondolda görmüyor muydun?
O takımla içmek de şeydi yani, lükse giriyordu.
O takım dediğin ne oluyor Fatma teyze?
Ya şey hani böyle uzun
<laughs>
Ha,
takım denir ona.
Görüyorsa.
pipo gibi. Ucuna takıyorlar.
Ha pipo gibi uzun böyle ucuna
Aynen.
Hı.
çünkü şeyi geliyor, tütün ağzına geliyor,
Güzel güzel, çok güzel.
Hmm.
filtresiz ya. Onunla takımla yani kısa takımı kahvede içtiğiyordu. Uzun takımda evde. Sivas hatırası yazardı bak üstüne hiç unutma.
Hmm.
Ama dediği gibi Gönül'ün sonra sonra insanlar kendi hani sigarayı benimseyip belki de bir markaya başladıkları zaman herkes kendi getirince
Evet.
Evet, bence paket. Evet,
Ya bir de
öyle kalktı herhalde.
evet.
herkes aynı sigara içmiyor da yani.
Evet.
Kimisi başka kullanıyor.
Şimdi
Yok parlamenter yok. O zamanlar çok Maltepe vardı. Mesela ben
Hı.
Evet.
Maltepe içiyordum.
bizim de Sümeyye'lere zannedersem gitmiştik lisedeyken.
Hmm.
Abisinin koleksiyonu varmış. Renkli sigaralar.
Evet.
Anam hepsini içmiştik ya yarım. Hepsini yarım. Artık Sümeyye ile abisinin bilemiyorum ne olduklarını yani.
Yani.